Ay dilimen, söyle az mı beklettin ay dilimen, beni bende tükettin ay dilimen, gençliğime yazık ettin ay dilim.
Ne zaman, ne zaman kağıdı kalemi elime alsam, bir rüzgar, bir rüzgar gibi hasretin uçuruyor mısraları. Çılgın denizlerin müthiş dalga sesleri bile durmuyor. İçimde, içimde bir boşluk. Yaşadığım, yaşadığım boğucu mevsimler, zamansız fırtına ve ne zaman, ve ne zaman düşünsem seni, hasretin, hasretin, hasretin düşer gözlerime, düşer gözlerime. Gözlerim, gözlerim yağmurlanırken ağlayamam. Olur da, olur da ağlarsam hasretin düşer gözlerimden. Ben faniyim, ölümlüyüm yani. Benim bu fani yüreğim, benim bu fani yüreğim Azrail'i, Azrail'i bekler gibi çeker hasretini. Gel desem, sen anlat bu içimdeki seni. Bu hasretliği, bu hasretliği sen anlat bana. Bu nasıl, bu nasıl bir sevdadır ki seni, seni seninle bile tamamlayamıyorum. Gülüşüne, gülüşüne destanlar yazılır derdim. Artık, artık gülüşüm bile yetmiyor bana. Yazılan destan da anlatamayacak, anlatamayacak sana olan bu aşkımı. Yokken sevmelerin adamıyım ben. Yokluğuna, yokluğuna bile sevinen bir deli. Hasretini, hasretini hasretle yazan bir kör şair. Hasretini, hasretini hasretle okuyan bir adam. Ne zaman düşsen, ne zaman düşsen aklıma, aklım şaşar. Gelemem, gelemem kendime.
Benim imkansızlıkları bile çaresiz bırakan sevdam. Çıkmazlara, çıkmazlara açılan yolum. Ey, ey benim sebep aşkım. Derdim sen, dermanım sen. Derdimi seviyorum, derdimi seviyorum. Dermanım için, dermanım için ölürüm. Şimdi, şimdi her şeyimde sen. Zaman, zaman sensiz zehir gibi. Ne zaman gelirsen aklıma, ne zaman gelirsen aklıma, ne kadar çekersem hasretini, zaman, zaman zehir olsa, bal eyler, bal eyler çekerim zamanı. Dedim ya işte, ben faniyim, ölümlüyüm yani. Benim bu fani yüreğim, benim bu fani yüreğim, yakar, yakar içimi. Azrail'i bekler gibi çeker hasretini, çeker hasretini.